Koç ve yükselen burcu Koç olan kıymetli dostlar, bu hafta sizin için şanslı. Evet, bu ateş üçgeni gökyüzünde iyicil gezegenlerin birbirlerine yaptıkları bu uyumlu açı tabii ki Koç, yükselen burcu Koç, Ay burcu veya Venüs'ü Koç olan tüm değerli dostlarımıza çok önemli şanslar getirecektir. Mutlaka fırsatlar getirecek hayatınıza. Bir kere enerjiniz, motivasyonunuz çok daha yukarılara çıkacak. Özellikle bir ilişkiyle ilgili konuda olacak bunlar. Ee, çocukları olanlar için belki çocuklarıyla ilgili finansal konularda para kazanmak veya yatırımlar, e, herhangi bir şeye girişmek, e, aldığınız kararları hayata geçirmek, imza atmak mesela e, ve aynı zamanda tekrar belirtiyorum ortaklı ve e, ortaklı işler, e, ikili ilişkiler gibi alanlarda da gayet güzel, başarılı, özellikle pazartesi ve salı günü iş anlaşmaları yapmak için veya hayatınızda mesela parasal anlamlarda bazı destekler alacağınız kredi vesaire ödemeler, bu alanlarda da çok güçlü etkiler alıyorsunuz. Umarım harika başlangıçlar yaparsınız. Salı ve perşembe arası gündeminizde para dönüyor. Finansal konularınız burada hareketlenecek. İşte gelirleriniz, kazançlarınız. Ee, tabii ki burası Boğa burcu ve oldukça güçlü bir etki alıyor. Mars da bu arada uzun süredir buradaydı. Maddi konularda bir takım tıkanmalar yaşamış olabilirsiniz. Mesela geçen hafta zorlu bir haftaydı. İşte Satürn blokajları vardı. Ee, bu hafta burada bazı yenilikler olacaktır. Gelişmelere daha açık, daha akıcı bir hafta. Mesela para kazançlarınız artabilir. Bu arada hafta sonunda e, Cuma ve Pazar arası ise Mars artık İkizler Burcu'na geçecek ve sizin o para evinizdeki transitini sonlandırıyor. Dolayısıyla özellikle yükselen burcu Koç olan arkadaşlar maddi konulardaki sıkıntılarınız nispeten daha e, gerileyecektir. Rahatlayacak çünkü orası. Hani Mars orada gerçekten zorluklar e, çıkarmış. Sizi mücadeleyi daha çok maddi konularda mücadele içine itmiş olabilir. Ama hafta sonundan itibaren burası rahatlıyor. E, sizin için bu hafta sonu yani cuma ve pazar arası sanki ilişkileriniz daha çok ön planda olacak. Bir şeye başlamak, hareket etmek, yakın çevreyle olan ilişkileriniz, seyahatler mesela olabilir. Çocuklar veya onların eğitim hayatı ki eğitimle ilgili konular da olacaktır. Bu arada e, bu hafta Perşembe günü kesinleşecek olan o Venüs'ün Jüpiter'le olan e, şanslı açısı diyeyim. Mesela hukuki süreçler, e, seyahatler, eğitim, yüksek öğrenim, üniversiteler, e, bunlarla ilgili güzel gelişmeler, sonuçlar, belki maddi anlamda destekler diyelim, alma olasılığı var. Hatta eğer doğum haritanız el veriyorsa belki şanslı bir dönem, böyle ufak tefek kazançlar da gelebilir şans oyunlarından sevgili koçlar.
Tabii ki Mars sizin yönetici gezegeniniz ve onun bu hafta burç değiştiriyor olması enerjiniz de yukarıya taşınacak ve Mars burada yirmi beş Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar çok uzun bir süre seyahat edecek. Burada retrosu da olacak. Sizin ana gündem aslında etkinlikleri bu alan olacak. Bu önümüzdeki, önümüzdeki yedi ay boyunca sevgili koçlar. Evet, sağlıklı, şanslı, bol heyecanlı bir hafta bizi bekliyor. Bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın.